Merhaba arkadaşlar, Mobile Legends'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Khaled ile oynuyoruz. Yani Khaled aslında Türkçe okumak gerekirse Halit.
Sadece kendinden kork.
Karakter Arap ırkından olduğundan dolayı Türkçe bir isim, yani Müslüman bir isim koymuşlar. Ama tabii İngilizce olarak Khaled olarak da okunuyor.
Bana her zaman yolumu gösterir.
Bir kere test modunda oyuna girdim bu karakterle. Zaten çoğu karakterle ilk önce bir test moduna giriyorum. Akabinde oyuna dahil oluyorum. Çünkü hiçbir bilgi olmadan girmek gerçekten sıkıntı.
Kaderimizi biz belirleriz.
Karakterin ikinci skill'i, yani ikinci yeteneği güçlendirme, can yenilemesi çok iyi bir şey. Sürekli zırt pırt geriye gitmektense olduğumuz yerde canımızı yenileyeceğiz. Can yenileme etkilerini artırmak için de büyü savunma vardı bir tane ekipman. Onu alacağız. Böylece hem can çalmamız artacak hem de can doldururken daha hızlı bir şekilde dolduracağız. Muhtemelen bunun ekipmanları da yani random dizeceğiz. Demek istediğim şu, bu karakteri de gerçekten iyi kullanan biri
Çölün kalp atışını hisset.
hangi ekipman daha iyi, daha sağlıklı olur bunu biliyordur. Ben yine önerilen setlerden alacağım. Ama ona rağmen iyi bir sonuç alırsak demek ki iyi bir ekipmanla daha iyi şeyler yapabiliriz. Bu arada kaçmadı. Daha doğrusu kaçamadı.
Azmim halamdan bin kat daha güçlü.
Namı diğer Halit ile ilk killimizi de almış olduk. Ya ortada sap gibi duruyor.
Kaderimizi biz belirleriz.
Artık kim bekliyorsa. Ve etrafa bakıyor minimap'te. Ama bizden iki kişi gidiyor ona karşı. Biri Argus, biri Lapu Lapu galiba.
Sessiz kalman kabul ettiğin anlamına geliyor. Çölün kalp atışını hisset.
Şöyle bir sürpriz yapabilirsek.
Argus güzel bir sürpriz yaptı ama yersiz bir sürpriz yaptı.
Düşman seri katile bağladı.
Çimlerde saklanabilirdi. Daha etkili bir sonuç olabilirdi yani.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Saldır!
Kaderimizi biz belirleriz.
Güzel baskın yaptı ama yeterli olmadı. Hadi. Evet.
Düşmanı katlet, düşman katledildi.
Yani seni de alırsam Allah. Biraz kötü şans. Yani orada kötü oynadım arkadaşlar. Bu bir gerçek.
Azmim halamdan bin kat daha.
Onu da öldürebilirdim.
Düşman katledildi.
Dediğim gibi arkadaşlar zırt pırt geriye gitmektense burada canımızı doldurmak daha etkili.
Düşman kana doymuyor. Takımın bir kule yıktı. Saldır! Düşman seri katile bağladı.
Korkaklar huzuru hak etmiyor.
Yine güzel bir kill aldık.
Toplan! Düşman kendini aştı. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Saf gözler her şey.
Yani biraz takip etse beni.
Toplan! Düşman kana doymuyor. Toplan! Düşman katledildi. Buraya kadar.
Bataklık kokularına dikkat et.
Hiç geriye gitmemize gerek yok arkadaşlar.
Saldır!
Yani hangi akla hizmet zıpladıysam oraya.
Geri çekil.
Gerçekleri muhafaza.
Düşman katledildi. Düşman üçte üç kana susamış.
En azından bir kill aldık.
Buraya kadar. Düşman manyak attı. Buraya kadar.
Kill'e karşılık bir kere öldük. Yine de ideal.
Katledildi.
Bataklık kumlarına dikkat et.
Düşman katledildi.
Karşı taraf bizden dört kişi önde. Yani dört kill önde. Kule olarak baktığımızda da yine öndeler.
Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
Ama maçı çevirebiliriz. Daha dokuzuncu dakika. on dakika bile olmadı.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu arada karakterlerimiz zaten yavaş yavaş ekipmanları tam olarak dizmeye başladı.
Çekil.
Şöyle zırh modlarını da alayım ki
Kumlar bana her zaman yolumu gösterir.
daha sağlam fightlara girebilelim.
Düşman katledildi. Toplan. İkide iki. Düşman katledildi. Toplan. Takım arkadaşın bir kuleyi iki attı.
Avni alan
Seri katil.
kaderimizi biz belirleriz.
Yani adamlar gelene kadar şöyle birkaç defa vursam dedim ama yine hızlı bir şekilde geldiler.
Kumlar seni yutacak. Kumlar bana her zaman yolumu gösterir.
Yani şunu yakalayabilirsek
Takım arkadaşın katledildi.
valla bir kerelik vurmalık şeyi vardı.
Acısını hisset.
Neredeyse biz ölüyorduk. Yakalarsak güzel olur yani.
Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Lapu Lapu da geldi.
Saf gözler her şeyi görür.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir zırhımızı daha tamamladık.
Toplan buraya kadar.
Bir de kritik etkisi, yani vahşi savaşçının öfkesini mi alsak?
Düşman seri katile bağladı.
Tam emin olamadım ama onu alalım ya.
Belki de hatalı bir sonuçtur ama bu şekil düşündüm.
Arkadaşın katledildi.
Bakalım ne olur.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katletti.
altı kilimiz oldu. Şöyle yedi kilimiz.
Saldır!
Kaderimizi biz belirleriz.
Buraya kadar.
Hala yetişemedik arkadaşlar. Hala aradaki fark kapanmadı. dört sayı öndeler yine. üç oldu.
Geri çekil.
Yani
Bataklık kumlarına dikkat et.
bayağı da etkiliymiş ultisi.
Düşman kana doymuyor.
Azmim palamdan bin kat daha büyük.
İki kere ölmüşüz ama öyle çok fazla bir rakam değil. Zaten iki ya da üç defa ölmek çok dokunmuyor.
Düşman ikide iki attı. Toplan!
Kumlar bana her zaman yolumu gösterir.
Umarım daha ölmeyiz.
Saldır! Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Saldır!
on yedi dakika oldu arkadaşlar. Hala aramızdaki fark kapanmadı. Yani aslında başa baş gidiyoruz. Bu da güzel bir şey.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Bakalım şans.
Düşman katledildi.
Yani stun yemesem, yani durdurulmasam orada bir iki kill çıkartacaktım.
Yapmak, kabul ettiğin anlamına.
Evet arkadaşlar. Son kuleyi yıkmış olduk.
Zafer!
Ana kuleyi yani. Güzel maçtı. altı nokta altı diyor. Ortalama olarak da yine fena bir rakam almamışım. Şöyle biz de beğeni atalım. Merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Lapu Lapu ile oynuyoruz.
İkide iki.
Artık telaffuzunu tam bilmiyorum ama muhtemel Lapu Lapu'dur.
Yani karakterin ne kadar güçlü olduğunu herhalde anlatmama gerek yok. Roger ayakları totosuna vurur, vururcasına koşuyor gördüğünüz gibi.
Düşman katledildi.
Desteğe ne gerek var? Ormanlar ve dağlar olduğu sürece.
Artık ayakları totosuna mı vuruyor, başka bir yerine mi vuruyor bilmiyoruz ama korktuğu kesin. Lapu Lapu'yla güzel bir oyun çıkaracağımızı düşünüyorum.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz.
Karakter etkili bir karakter çünkü.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir de yetenek ile can çalma için baltamızı aldık mı? Zaten dikkat ettiyseniz vuruşlar hep yeteneklerle, yani şey olarak demek istiyorum. Yetenekler birden fazla kez kullanılabiliyor. Bu da demek oluyor ki kalabalık bir ortama girdiğimizde, yani mesela iki fight, iki vs bir fight attığımızda veya üç vs etkili bir sonuç alacağız demektir.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bak.
Evet, kana susamış baltamız, beceri can çalma. Bunu acilen, hem de çok acil bir şekilde almamız lazım.
Katledildi. Kana susamış.
Akabinde de kanadımızı aldık mı çok çok daha etkili sonuç olacak.
Toprağına göz dikene acıma. Ez ve geç.
Bu karakter zevkli bir karakter. Yani birazcık dayan geliyorum.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz. Hücum!
Şöyle kaçama.
Katledildi.
Çok güzel.
Düşmanı katlettin.
Roger yine ayakları totosuna değerek kaçıyor. O Roger'ı öldüreceğim ama şu şeyi yaparsam,
Arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
bu arada adam geliyor onlardan ışınlanarak. İkisini birden öldürebilirim aslında.
Denizler tanrısı bizi her kötülükten koruyacaktır.
Biraz daha gerilerden hareket edeyim.
Düşman katledildi.
Ultim geldi sonuçta. Şöyle araya güzel bir giriş yaparak etkili bir sonuç alabiliriz. Roger geldi. Yani Roger seni bu sefer
Toprağına göz dikene acıma. Ez ve geç.
yine mi? Ya arkadaş bunda ne kadar bal var? Ya Roger'a binaen saçmaladım tabii ki. Boşu boşuna da ölmüş olduk.
Üçte üç.
Roger kadar ballısını görmedim ama içinden geçeceğim onun. Büyük kıl oldum.
Toplan.
Senin de içinden geçeceğim. Daha demin beleşe konan varlık. Burada bir yerde mi gizleniyorsun? Evet, aynen de öyle. Bakayım nasıl kaçacaksın.
Özgürlüğümüzü istiyorsan
Ezik.
Düşmanı katlettin.
kanımızı alman gerek.
Evet, can çalma ekipmanımızı tamamlamış oldu. Yani kana susamış baltamız.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına
Kıyamet kanatları şu anda alabileceğimiz en ideal ekipman.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Çünkü ikisi birbirini gerçekten güzel tamamlıyor.
Katledildi.
Böylece daha geniş, daha doğrusu daha yüksek kişilerle fight atabileceğiz.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Tam da burası gibi.
Takım arkadaşın katledildi.
Tam istediğim buydu arkadaşlar. Şu bir, şu iki.
Bir düşmanı katletti. İki de iki.
Roger yine kaçtı. Ya bu Roger <laughs> ekipmanlar arasında acaba muska falan mı var? Bu kadar şans olmaz ya.
Toprağına göz dikene acıma. Ez ve geç.
Sen öyle dur dur. Kaçma. Oh.
Kana susamış.
Vallahi içimin yağları eridi.
Takımın bir kule yıktı.
Aslında iyi bir oyuncu değil, tamamen şanslı bir oyuncu. Zaten fark etmişsinizdir.
Kuleniz yıkıldı.
Yoksa o enayili üç defa arka arkaya yapmazdı. üç defa aynı yerde durdu.
Kuleniz saldırı altında.
Kule altında diye güvenli olduğunuz anlamına gelmiyor.
Düşman katledildi.
Adam bir ulti atar, sizi öldürür, geri çıkar hemen. Yani kule sonuçta teklemiyor. Hele ki kalkan falan vardır yetenek olarak. Burası da çok güzel oldu. Zaten anlatmak istediğim buydu. Beceriyle hemen tamamlıyoruz. Bir kill aldık bu arada. Yani olsun.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Asist de asisttir. yedi killimiz var. iki asistimiz var. Bir tane de ölmüşüz. dokuzuncu dakika.
Takımın bir kule yıktı.
Karşı tarafın iki katı kill almışız. Her türlü üstünlük bizde. Kule olarak da bizde.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani oyunu koparmazsak, birbirimizden kopuk olmazsak güzel bir sonuç alacağız. Bu arada tam atlamalık bir yer yine.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bırakırlar mı acaba beni?
Takımın bir kule yıktı.
Evet, kanadımızı da aldık. Şöyle girelim. Çok güzel. Çok güzel. Ama beni bıraktılar yani. Vallahi bıraktılar. Yine de iyi dalıyorum.
Seri katil.
Vallahi helal olsun.
İki de iki.
Bana deyin.
Buraya kadar.
Yani bizimkiler de geride otlansın.
Takımın bir kule yıktı.
Kilimiz dokuz oldu arkadaşlar. üç tane de asistimiz var.
Desteğe ne gerek var? Ormanlar ve dağlar olduğu sürece.
Düşman katledildi.
Denizler tanrısı bizi her kötülükten koruyacak.
Yine tam atlamalık bir yer ama işte kule var.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani bu Lapu Lapu karakterinin gerçekten yetenekleri güçlü.
Seri katil.
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı alman gerek.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Tabii boşu boşuna kullandık, o da bir gerçek ama.
Durdurulamıyor. İkide iki.
Şu kuleyi de yıktık mı zaten artık içeride de kaçacak çok büyük bir yerler olmayacak. Tamamen geriye doğru çekinmek zorunda kalacaklar. Çekilmek zorunda kalacaklar.
Denizler tanrısı bizi her kötülükten koruyacaktır.
Rakipsiz. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Yine şöyle kalabalık bir ortama girersek güzel bir kill alabiliriz.
Kuleniz yıkıldı.
Şöyle iki üç kişinin yan yana olduğu.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz. Hücum! Denizler tanrısı bizi her kötülükten koruyacaktır.
Yani kule olmasaydı yine atlanacak bir yer. Bu yüzden şu kuleyi artık yıkmamız lazım.
Takımın lordu katletti.
Özgürlüğümüzü istiyorsan kanımızı alman gerek.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Bir düşmanı katletti.
Gerçi bir, bir tane asist oldu ama
İkide iki.
orayı buradan tamamlamış olduk. on bir kilimiz oldu.
Efsanevi.
altı tane de asist, asistimiz oldu. Hemen şu canımızı yenileyelim. Adamlar dört kişi deyip, yani dört kişisi ölüp, bu arada bir kişi aşağıdaymış yalnız. Onu fark etmedim. Aslında saldırmak lazımmış.
Toprağına göz dikene acıma.
Ben dedim o bir kişi de içeridedir.
Ez ve geç.
Hiç riske atmayalım.
Takımın bir kule yıktı.
Ama aşağıdaymış. Sağ alt köşedeymiş. Tabii karşı tarafta kalkmış oldu.
Takımın bir kule yıktı.
Şu Roger kaçarken önüme çıkarsa güzel olur.
Buraya kadar.
Bir kill de oradan alırız.
Efsanevi. Düşman ikide iki attı. ikide iki.
Bu arada yanaşıyor.
Buraya kadar.
Tabii bizim adam da kesebilir onu ama bir ümit. Evet, doğru tahmin etmişim. Roger oyunun başından beri benden kaçıyor ya.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz.
Adam resmen kaçmaya programlı.
Hücum! Defol!
Düşman seri katile bağladı.
Bu arada karşı taraftan yirmi bir sayı öndeyiz.
İntikam için bilenen kılıçlarımızın tadına bak.
Ezici bir üstünlükle devam ediyoruz. Kule olarak da çok öndeyiz. Yani her türlü öndeyiz aslında. Bu maçı alacağımızı düşünüyorum.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz.
Düşman katledildi.
Yani hadi.
Seri katil.
Ya şu onu da alsaydım güzel olacaktı.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Tabii kule önünde, ana kule önünde savaşınca böyle oluyor.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Neyse, on iki kill. Muhtemelen de evet, muhtemelen de oyunu kazandık. Çünkü minyonlar da geldi. Güzel videoydu arkadaşlar. Yani güzel bir maçtı. Lapu Lapu da güzel bir karakter gerçekten. Hatta bir dahaki video olabilir ya da ondan sonraki Lapu Lapu ile sıralamalı moda girebilirim. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.